Arkadaşlar, aracımız e, cumartesi günü, yani iki gün önce tekrar servisten geldi. Su şey e, su su alma sıkıntısından dolayı. Servisin gerekçe olarak gösterdiği e, aracın aracın su tahliye kanallarına debisi yüksek su vurduğum için bu su e, aracın havalandırma e, boşluğundan içeri girdiği söylendi. Yani benim hatammış. Şimdi bu debisi yüksek dedikleri su bu, bu. Ben bu suyla sekiz aydır aracımı yıkıyorum. Ve su almayan araç bir anda bu suyun debisi fazla gelmeye başladı. Şimdi bakalım. Vur arabanın camına suyu. Vur. Vur. Vur vur vur. Atla atla. Ha. Şimdi arkadaşlar. Şimdi farz edin ki bu araç sizin ve bu su bu araçta fazla geliyormuş. Kullanılmamalıymış bu kadar su ve aracımın içi su alıyor. Şimdi bakalım ki aracımız su alıyor mu? Hadi bakın arkadaşlar. Su bu. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım ki şimdi aracımız su almış mı? Tamam. Kapat suyu. Kapat abi suyu. İşte bu yüz kırk milyarlık Nissan arabası arkadaşlar. Şimdi bakalım aracımız su almış mı? Buyurun arkadaşlar. Aracımız aynı bu şekilde su alıyor. Aynı bir dere ferahlığıyla bakınız, balık da yetiştirebilirsiniz bu arabanın içinde. Ben artık e, bu Nissan alacak arkadaşlara, almayı düşünenlere sakın ha diyorum, bunun yanından bile geçmeyin bunlara, bu, bu sizlere para kazandırmayın. Tamam mı arkadaşlar? Bu aracımın üçüncü servisten gelişi. Buyurun. Buyurun aracımın hali arkadaşlar. Bu araç sekiz aylık bir araç. Beyazı'dan aldım ben bu arabayı.